Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Özer?
Yine ben.
Ne oynuyoruz Özer?
Eee klik basmaca.
Evet, Rainbow Friends'ten kaçmaca oynuyoruz.
Nasıl kaçacağız ki abi? Kaç tane Rainbow? Kaç tane gök?
Acilen hızlıca koşmalıyız.
Ben şu anda bütün hızımı verdim.
Koş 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 Özer.
Şu anda İstanbul'u geçtim ben. Ama Rainbow Friends bitmedi.
Geliyor. Bak şu alttaki şey benim arkadaşlar. Gör.
Canavar geliyor, canavar geliyor.
Evet, mor canavar geliyor arkadaşlar. Buraya bomba bile gelir umarım.
Yeşil canavarı ben kendi takımdan yaptım.
Şu an kaçıyorum. Özer öldü. Hadi kaçacağım. Hayır geliyor. Hayır.
Arkadaşlar.
otuz bir kupam oldu. Dönüt nöt nöt nöt.
Arkadaşlar. Neredesiniz?
Ben şu an basıyorum Özer'la.
Ulan geri gidiyorum ben, mal mıyım ya? Kutu açabiliyor muyum?
Yok, bir, an, bir tane daha kazan. Evet, şu an arkadaşlar otuz dört tane kupam var. elli olduğunda şey açacağım. Robux'un var mı ki Özer?
Ne?
iki yüz elli Robux.
Ciddi misin?
Evet ciddiyim.
Robux'um yok.
Hihihi.
Benim sıfır Robux'um var. Senin?
Benim de beş. beş Robux'um var ve arkadaki susamlı simiti aldım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya senin o bedava.
Bedava değil.
Mal o bedava.
iki Robux.
Ben baktım ona, bedava çıktı.
Şaka yaptım be arkadaşlar. Bedava, bunu isterseniz alın, isterseniz almayın, size kalmış.
Arkadaşlar benim kıyafetlerime bak. Ee, bakamıyorsunuz, doğru. <laughs>
Gelen tatil on beş gün tatil olduğunu söyle. Tamam.
Ah koş.
Evet arkadaşlar, şimdi kalıyor. Evet, şimdi şey açacağım. Pet. Son beş gün tatil ciddiyim hoca dedi.
Bugünden sonra mı yoksa cumadan sonra mı?
Ha. Cuma'da. Bana niye bir getiriyor ya? Ne olacak? Evet arkadaşlar, şu an bana bir tane talep verdi. İki tane yeşil vereceğim. O bana karşılığında ne verecek?
Ee,
Yok öyle ya, ama iki tane yeşilimi almaya çalışıyor. Koş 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 Özer. Bir tane daha Rainbow Friends canavarı gelmeden koşmalıyız.
Bütün gücüm dedi Rainbow Friends karakterleri ne kadar hızlı geliyor ki.
Çok hızlılar Özer.
Ben de çok hızlıyım.
Ben sen daha kaçıncı aşamadasın?
Başlangıçta arkadaşları a- arkadaşlar beni görsün çünkü benim kıyafetimi almak isterler.
Üçüncü aşamadasın. Arkadaşlar bunun avatarı çok kötü. Bence almayın.
Ya of, Roblox'tu da.
Her neyse arkadaşlar. Olamaz, mor canavar geliyor. Beni yakalayacak arkadaşlar. Hayır, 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 ver beşi geçeyim. Ucuna geçemedim ya. Hadi gel Özer, göster bakayım avatarını.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bakın avatarım güzel mi?
Bakayım arkadaşlar. Evet, avatar yapmak istiyorsanız yapın valla. Güzel bir avatar bence. Hadi koş şuna, koş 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 koş, canavar yakalayacağız. Daha bir sürü işimiz var Özer.
Roblox oynuyorsanız yapın. Oynayamay oynamıyorsanız tabii yapamazsınız.
Yükler, yükleyin arkadaşlar. Buna takmayın. Roblox güzel oyun. Ama içi dışı noob dolu. Mesela Özer gibi.
Ya ben noob değilim.
Şaka yaptım ben, sen pros.
Bu kim?
Reddede bas.
Gerizekalı tek.
Her neyse başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Beşinci kademedeyim. Ben ne ara bu kadar yavaşladım?
Ben daha üçüncü kademeydim.
Ben onuncu kademedeyim. otuz bir tane kupam var. Nöt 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 nöt. Ne? Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Videomuz kısa oldu ya. Ne, hadi görüşürüz.
Bay bay.